Allah'ım sana şükürler olsun. Bana yeni bir araba nasip ettiğin için o kadar biriktirdim de ben nasıl gideceğim? O kadar sevindim, şimdi ben nasıl gideceğim abi ya? Şimdi hemen şöyle bir çağırayım taksi. Taksici gazla biraz. Acelem var benim. Tamam. Şöyle hemen gideyim. Vallahi çok heyecanlandım, çok heyecanlandım. Sağ ol abi de adam bana konu atmıştı, burada yok. Lan nerede? Nerede ama yok ya abi ya. Aa burada. Arkadaşlar yeni araba. Adam şöyle önüne yılan gibi çekmiş arabayı. Vallahi adam. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu bizim yeni arabamız. Ben bunu biriktirdim. Allah da nasip etti. Audi aldım kendime abi. Çok güzel değil mi? Şimdi size göstereceğim. Şu kapıyı bir çalayım. Abi o. Gideyim şöyle içine. Tamam lan. Tamam arkadaşım, arabayı alabilirsin. Senin olsun. Anahtarı abi alayım şöyle. Şurada kardeşim. Evinizin içi de yeşil mi? Yok kardeşim, daha zemini döşemedik de. Abi siz tamam neyse. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim yeni arabamız. Şimdi size tanıtacağım. Şöyle binelim arabaya. Of of abi. Şöyle bir test edelim. İçini falan göstereyim size. Gördüğünüz gibi şöyle içi var. Arabanın ekranı da böyle. Manuel aldım bilerek. Şöyle açalım arabamızı. Ben arabadan indim yanlışlıkla. Sesini de dinleteyim. Oo, mazot da mazot fullmüş. Şöyle gezelim benim. Aa, benim ev de yakındaydı, köye. Oo, ne gidiyor burada? Yeni araba hayırlı uğurlu olsun. Artık bunlarla videolar gelecek arkadaşlar. Bu da böyle arabamı tanıtma videosu. Güzel bir video oldu. Gezeyim. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Bir de benim şehirdeki evimde nasıl gözüküyor ona bir bakalım arkadaşlar.